Ekonomik durumlar nasıl gidiyor? Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Üstüne konuşulmayacak tek konuyu sordunuz, yorum yok.
Tamam, o zaman şöyle soralım. Yarın olası bir erken seçim olsa kime oy verirsin? Sonra cevap vermeyeceğim deme çünkü <laughs>
Yani şu an hayır, cevap vereceğim. Şöyle hedef bir partim yok desteklediğim ama AK Parti düşsün ne olursa olsun.
bir lider yok mu aklında? Bir isim yok mu aklında?
Muharrem İnce biraz iyi gibi, Mansur Yavaş da iyi icraatları var. Ama dediğim gibi yani bu, bu durumdan çıkaracak bir lider yok bence şu an.
Neden bu durumdan memnun değilsin peki? Yani ne, hangi şey?
ikiden beri baksana on sekiz yaşındayım. Hani her yolu denedim, ticaret, okul, her şeyi denedim. Cebimde maksimum on bin T L ile hani maksimum ama her yolu denedim. E, aynı şeyi bir tane fotoğraf var, göstersene. E, otuz tane araba alınıyor İngiltere'de bir asgari ücrete. Burada otuz tane ejderha meyvesi. Üstüne konuşulacak bir konu değil ekonomi yani.
Ekonomik gidişattan siz memnun musunuz diye.
Değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Abi yani her şey kötüye gidiyor. Nesinden memnun olalım? Yani sizce gerçekten memnun olan birisi var mı?
Var abi, biz röportaj yaptığımız zaman soruyoruz insanlara, gayet memnunuz. Ekonomi gayet iyi. İş bulamayanlar iş beğenmiyor. Geçinemeyenler de işte kendi beceriksizlikleri gibi bir tepkiyle karşılaşıyor.
Bu iş bulamayanlar e, iş beğenmiyor diye bir şey yok abicim. Şimdi hayır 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 masa başı işle alakalı değil.
Masa başı iş istiyorlarmış. O yüzden beğenmiyorlarmış.
İnsanlar artık ne yapacağını şaşırdı. Yani şunu söylemek istiyorum. İnsanlar bugün bugün Avcılar'da iki bin beş yüz liranın altında kira yok ya. iki bin en kötüsü bile iki bin iki bin beş yüz lira kira. E şimdi gittiğinde asgari ücret verdiklerinde adam diyor ki ben bu parayı alsam kira mı yapacağım, onu yapacağım mecburen. Yeni bir arayış, bir umut. Yani ondan dolayı yani yoksa insanlar niye iş beğenmesin? Bir sürü işsiz insan var. Anda geçen Urfa'da ee, altı yedi kişilik bir iş başvurusu için binlerce insan kuyruğa girmiş. Böyle saçmalık mı? Tamamen uydurma. İnsanın gözünü bağlıyorlar. Yani gerçekten işler çok iyi gidiyor diyen bir kişi ya yandaştır ya yalancıdır abi. Yok öyle bir şey abi. Mümkün değil ya, mümkün değil. Yani istediği kadar söylesen gitsin abi esnafa sorsunlar.
Sözde Müslüman bir ülkeyiz. Sözde hani çoğumuz Müslümanız. Niye bu kadar yalan söylüyoruz abi o zaman?
Abi, abi sorun nerede biliyor musun?
Sorun nerede?
Ee, yani eskiden böyle değildi. Eskiden böyle değildi. Dini siyasete karıştırdığımız için insanları din, dini bile sorgulamaya başladı. Tövbe yarabbi.
Geçtiğimiz günlerde Erdoğan'ın şöyle bir lafı vardı abi. Dedi ki dini siyasete alet edenlerden hesap soracağız. Buna müsaade etmeyeceğiz gibi bir açıklaması vardı. Öyle bir açıklama yaptı.
Ne biliyor musunuz? Ee, yani
Kullanıyor abi sence dini siyasete kim alet ediyor?
bunu siyaseti ki hangi ılım, ılımlı parti diye söyleniyorsa sadece bir parti değil. Birçok parti bunu yapıyor. Birçok parti bunu yapıyor. Dini alet ederek bunu yapan birçok parti var. Şunu söyleyeyim. Mesela e, bu kadar insanların dine karşı bu kadar şey olmasının sebebi beni en çok e, üzen şey, en çok düşündüren şey. Ya kardeşim o kadar hırsızlıklar oluyor. O kadar şey günü. Ya bir tanesini bir hesabını sordurtmuyor ya.
Ya bunları bir karşına alsaydı yani yandaşı diye üstü kapatılıyor. Kimse sesini çıkartamıyor. İnsanı üzen bu. Bunları alsaydı kardeşim savcılık bunları bir araştırsın. Kimdir bu hırsızlar? Bu neyin nesidir? Kimdir bunlar? Bir araştırsın, tam araştıracaklar, adamların önünü kesiyor. Yani bırakmıyorlar, üstünü kapatıyorlar, konuşturtmuyorlar. Yani böyle olduğu zaman herkese hırsız kesiliyor. Ve böyle olunca da kardeşim yani e, dışarıdaki insana elhamdülillah Müslümanım deyip gururla söyleyemiyorsun. İnsanlar bizi hırsız gibi görüyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü nerede hırsızlık olsa üstünü kapatılıyor. Kardeşim niye öyle yapıyorsunuz?
Şu anki gidişattan sen memnun değilsin anladığım kadarıyla.
Memnun değilim. Kesinlikle değilim.
Peki daha önce oy verdik mi abi? Şu anki mevcut iktidara.
Allah günahımı affetsin. Allah günahımı affetsin. İki dönem verdim.
Günah olarak mı görüyorsun?
Evet kesinlikle günah abi. Bugün burada yaşananların bir tanesi sorumlusu da ben.
Pişman olmuş olabilirsin ama günah o kadar boyut
Yok abi yani e, düşünmeden hareket ettiğim için anlatabiliyor muyum? Yani o zamanlar e, Allah var yani iyi şeyler oluyordu. Ülkede gerçekten ilk başlarda güzel şeyler oluyordu. Ya böyle güzel olan bir şeyin de arkasında durmamak e, vatana ihanettir, devlete ihanettir, insanlara ihanettir, atalarına ihanettir, geçmişine ihanettir, ana babaya ihanettir, gelecekteki çocuklara ihanettir.
diye düşünüyordun.
Kesinlikle.
Şimdi ne düşünüyorsun?
Yani şu an bugün yine aynı şeyleri düşünüyorum ama o zaman daha iyi düşünmem lazımdı. Düşünmeden bu hareketi verdim. Tamamen duygusal davrandım. Anlatabiliyor muyum?
Peki abi senin gönlünde yatan lider kim? Şu anda bir seçim olsa kime oy verirsin?
Abi şu an gönlünde yatan lider kim? Yani şu an açıkçası ben olsam elhamdülillah Müslümanım. Ama inan ki e, Tunceli Belediye Başkanlığı yaparım. Neden biliyor musun? Her şeyi şeffaf yaptığı için. Türkiye'ye onun gibi bir adam var. Komünist momünist.
Seni ilgilendirmiyor.
Anlatabiliyor muyum? Aynı hırsızlık yapmıyor abi. Bize hırsız.
Şeffaf, şeffaf belediyecilik anlayışını olduğu için onu seçmek istiyorum.
Devletin başına gelecek olan kişi hırsızlık yapmayacak olan bir kişi gelmesi lazım. Bu kim olduğu hiç önemli değil. Çünkü şu an bu ülkenin buna ihtiyacı var.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Yarın erken bir seçim olsa kime oy kullanırsın?
Vallahi ilk arkadaşa sor abi.
AK Parti hariç. AK Parti hariç hepsi olabilir.
Neden dostum?
Yani bilmiyorum yani hani biz büyüklerimizden de gördüğümüz şekilde hani AK Parti yönetemiyor Türkiye'yi diye düşünüyoruz. Yani C H P olur, H D P olur. Hani onlara hani veririz tabii, onları deneriz de. Hani öyle düşünüyoruz.
Neden değişmesi gerekiyor sence? Yani bu yanlış e, dediğin şey nedir yani? Nasıl yanlış yönetiyorlar?
Yönetemediğini düşünüyoruz ya. Çünkü hani bu ekonomiden, şeyden, pandemiden yani kendine çıkar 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 şey yaptığını düşün. Aynen öyle düşünüyoruz. Yani hani büyüklerimizden de gördüğümüz şekilde öyle düşünüyoruz yani öyle duyduk, öyle gördük.
Yarın bir erken seçim olsa mesela sen kime oy kullanırsın? Gönlüne yatan lider kim?
H D P. Aynen. Aynen. Selahattin.
Peki dostum şu anda içeride kendisi. E, kimi hedef gösterir, kime oy verin, kime oy kullanın diye gösterir? Sence kimi işaret eder?
Kimi?
C H P'yi.
H D P'yi mi diyorsun? Emin misin?
Emin.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben de arkadaşın tabii H D P olmazsa yani onu gösterebilir. Yani olur da e, başkası geçmezse ülkenin yani H D P'nin başına öyle olur herhalde.
Abi nasıl gidiyor ekonomik durumlar? Sen memnun musun? Geçimler nasıl?
Sence?
Vallahi y- yarısı ben memnunum diyor. Milletin yarısı geçinemiyorum, ölüyorum diyor. Biz de soruyoruz işte tek tek abi.
Bilmiyorum ya. Ben memnun değilim tabii ki.
Geçinemiyor musun? Sorun var yani.
Şimdi
Çalışıyorsun da mı yet- yetiştiremiyorsun, çalışmıyor mu mesela?
yo, alakası yok yani sonuçta kim memnun ki? Ben de memnun değilim.
Memnun olan birçok insan var abi. Sorduğumuz zaman memnun olan birçok insan var.
İşi gücü yerinde olan belki olabilir. Yani.
Siz efendim peki yarın olası bir erken seçim durumunda kime oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
Ya bence bu sorular çok yanlış ya.
Neden efendim?
Kişilerin ne, nereye oy verdiği, kime oy verdiği bence insanın kendisin, kendisindedir. Yani hani kime ne diyebilirsin ki?
Yok, biz kimseye bir şey söylemiyoruz. Sadece düşüncelerini merak ediyoruz. Bir e, seçim anketi gibi düşünebilirsiniz bunu.
E ben vermem yani bu iktidara asla oy vermem. Vermedim, vermeyeceğim.
Peki gönlünüzde yatan bir lider var mı? Bir isim var mı?
Ya onun dışında herkes.
Onun dışında herkes.
Hepsi.
Neden abi bu kadar hani ne oldu da yani bu kadar e, sizi iten ne oldu?
Abi dolar sekiz buçuk. Konuşacak fazla bir şey yok ki.
Çok teşekkür ederim abi, çok sağ ol.